Yunan basını ikili işbirliğini, Türkiye'nin İngiliz şirketleriyle bir Türk uçağının inşası için yaptığı müzakereler nedeniyle Atina teyakkuzda başlığını kullandı. İngiltere'nin Doğu Akdeniz'de yeni bir rol oynama arzusunda olduğunu yazan Yunan basını, İngilizler, Avrupa bölgesinin kritik bölgelerinde jeopolitik varlığını yeniden inşa etmeye çalışıyor ve Doğu Akdeniz'de Türkiye ile daha yakın ilişkiler istiyor gibi görünüyor, ifadelerini kullandı. Yunan basını ayrıca İngiltere'nin Türkiye ilişkilerin NATO kapsamında olduğuna ilişkin açıklamalarını inandırıcı bulmadığını da dile getirdi. Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Avrupa Ortak Savunma ve Güvenlik Politikası'nın tanımladığı kısıtlamalardan bağımsız, özerk bir dış politika rotası izlediği bir dönemde İngiltere'nin Türkiye ile çeşitli alanlarda ilişkilerini geliştirerek bölgede daha aktif rol oynamaya çalıştığı belirtildi. İki ülke arasında gelişen işbirliğinin en görünür sektörün savunma sanayinde yaşandığı kaydedildi. İngiltere'nin Türkiye'nin en önemli savunma sanayisi projelerinden olan Milli Muharip Uçak için kritik bir ortak olduğu vurgulandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'nin İngiliz savunma devi Birleşik Arap Emirlikleri Systems ile yaptığı anlaşmaya dikkat çekilen haberde Milli Muharip Uçak için İngiliz Rolls-Royce şirketiyle görüşmelerin devam ettiği yer aldı. Türkiye ve İngiltere'nin insansız hava araçlarının üretimi ve askeri kullanımı konusunda işbirliği planladığı da belirtildi. Haberde şu ifadeler yer aldı. Ankara ve Londra, AB'nin Akdeniz üye devletlerini birbirine yakınlaştırmak amacıyla Doğu Akdeniz'de ve daha geniş bölgede üçlü ve dörtlü işbirliği planlarını sonuçlandırmak için işbirliği yapıyor. Doğu Akdeniz'de böyle bir eksen olasılığı, Yunanistan, Fransa ve Rum tarafı eksenine zıttır.